Herkese merhaba. İlk kitabım Astrokartografi. Coğrafya kaderdir, kaderinizi elinize alınız. Bu kitabım Trendyol'da satışta. Kitabımı satın almak isteyenler açıklama kısmında Trendyol linkinden ulaşabilirler. Bundan sonraki bütün kitaplarım da açıklama kısmında yer alacak. Daha önce vermiş olduğum genel astroloji ve astrokartografi kurs videolarını satın almak isteyenler yukarıda yazan ozgurastroloji@gmail.com üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Yine bu e-mail adresinin linki açıklama kısmında mevcut. Bu arada videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugünkü videomuz çok özel bir video gerçekten. Astrolojide sayıların etkisini anlatacağımız bir video. Ve bu videoyu çok özel kılan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu gerçekten ülkemizin kaderini etkileyen çok önemli bir olayla ilgili. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 10 Ağustos 1915 tarihinde Conkbayırı'nda işte savaşta şarapnel parçası vücuduna isabet ediyor. Ama bir saate çarpıyor, hayatı kurtuluyor ve bu şekilde kendisi hayatta kalarak ülkemizin kurtuluşunun yolunu açıyor. Gerçekten o tarihte arkadaşlar çok ciddi bir ölüm riski var Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün. O tarihte hayatını kaybetmiş olsa biz belki Kurtuluş Savaşı'nı veremezdik. Ben biliyorum böyle televizyondan bazı kişiler çıkıyor. Olmasaydı biri çıkardı falan. Neyse yorum yapmıyorum. Yani amacım ya diğerleri bunu beceremez, becerir beceremez değil. Hep böyle bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü küçümsemeye çalışan insanlar çıkıyor. Bunların sayısı çok az. İsterse %99 olsun, umurumda değil. Ben ama size arkadaşlar bu videoda yine burada çok önemli veriler göstereceğim. Biz yine şunu anlayacağız arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekten nasıl ilahi destekli olduğunu göreceğiz. 19 sayısı, mucize.
Şimdi arkadaşlar videoya başlıyorum. Değerli dostlar, Conkbayırı'nda hani İngiliz ve Yunan, İngiliz kuvvetlerine savaşırken Gazi Mustafa Kemal Atatürk saat 4:30 civarında emir veriyor sabah. Bu vakti yakın vakitlerde bir top mermisi geliyor ve oradan gelen şarapnel parçası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tam kalbine saplanıyor. Ama orada işte saat var. Saat parçalanıyor, onun hayatını kurtarıyor. Şimdi değerli dostlar ben şöyle göstereyim. Atatürk'ün doğum zamanı 4 Ocak 1881 akşam 22:30 almıştım. Gelin şu olay anının transit haritasını inceleyelim. Arkadaşlar olay anının haritasında bakın Mars Atatürk'ün tepe noktasında ve yükselenine kare. Gerçekten bir fiziksel yaşam riskini gösterir bu. Savaşta ve tepe noktasında, çünkü yukarıdan geliyor. Bakın tepe noktasında her zaman şunu unutmayın arkadaşlar. Yukarıdan gelen her şey. Dip noktası da dipten gelen her şey. O dip noktası ile ilgili size özellikle şu Bayesian yat olayı, Mike Lynch'in ölümü, çok şaşıracaksınız. Orada göstereceğim. Sembolleri çok geniş düşünmek lazım arkadaşlar. Şimdi evet, Mars yükselene kare, fiziksel ölüm riski yukarıdan geliyor. Ancak saatine çarpıyor arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Bakar mısınız Mars'ın derecesini ikizlerde 23:54, 24'e yakın. Saatler 12 saattir ama bir gün şeyini gösterir arkadaşlar. Saat kurtarıyor. Şurada Mars derecesine bakar mısınız? 24'e yakın. İşte sayıların yorumunu bu şekilde yapmak gerekiyor arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını sayı kurtarıyor. Tabi burada büyük bir savaşta bakın Plüto Merkür'üne karşı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün haritasında Merkür hem yükselen hem de tepe noktası yöneticisi. Yükselen Başak ve tepe noktası İkizler yöneticisi. Gerçek anlamda bir ölüm riski arkadaşlar. Mars karşıtlığı var, görüyor musunuz? Gerçekten bir ölüm riski atlatıyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Diğer şeylerin üzerinde çok durmayacağım. Zaten biri yükselen yöneticisi Merkür 11 derece Neptün'e kare, savaşta şehit olabilir. Bakın şehit. Hayatını kaybedebilir. Ama burada Güneş Aslan'da, Ay Aslan'da, bakın bunlar olumlu etkiler. Merkür Aslan'da, Güneş Aslan'dayken güçlü lider figürler için. Bu bir şans.
Güney ay düğümü de Aslan'da 17 derece. Ölümle ilgili konular. Ama 17 derecenin bir diğer anlamı diriliş. Kitabımızda arkadaşlar Papa ile ilgili bir bölüm var. Çok şaşıracaksınız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün buradan da bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar tam bir gün sonrası gece vakti bir güneş tutulması oluyor. Onu da inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu da işte tam bir gün sonrası güneş tutulması haritası. Güneş, ay ve güney ay düğümü hepsi 17 derecede. Ölümle ilgili konular. Ancak burada güneş aslanda. Yeniden diriliş. Sanki bir anka kuşu. Anka kuşu hikayesi arkadaşlar güneşle bağlantılıdır. Ben bunun daha önce hikayesini anlatmıştım. Çünkü güneş tarafından kartal yanar ama bunu gören tanrılar onun cesaret ve azminden dolayı ölümsüz bir anka kuşuna çevirir. Bakın Aslan'da yine Atatürk'le ilgili bir video yapmıştım. Saros döngülerinin Aslan Burcu'nda olduğunu göstermiştim arkadaşlar. O videoları da izlemenizi öneririm. Tabi burada bir diğer husus yükselen 19 derece ikizler, 19 sayısı, tanrısal sayı, ilahi bir sayı, gerçek bir mucize sayısı. Kitabımızda arkadaşlar 3 tane ölüme yakın deneyim var. Birisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu olayı. 19 sayısı tanrısal, ilahi destek. Bak buranın yükseleni 19 yay. Bu arada tabii ki Jüpiter balıkta. Bu da Gazi Mustafa Kemal Atatürk için bir şans olmuş. Aynı zamanda arkadaşlar bakın Kiron'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün DSC'sine 2 derecenin altında bir orpla fiziksel bir yaralanma riski var. Ancak Jüpiter 7. evinde balıkta. Çok güzel bir, bu da şans vermiş. Bu da ilahi bir şans vermiş. Ama bir riski olduğunu görüyoruz. 17 sayısı burada arkadaşlar. Ölümle ilgili konuların dışında mesela bir olayda ölüm riski var ama ölmüyorsunuz. Diriliş. Bunu işte Papa suikastinde kitapta değindik arkadaşlar. Çok sıra dışı bir olay. Mehmet Ali Ağca'nın suikast girişimi. Mehmet Ali Ağca saat 17.17'de suikast yapıyor arkadaşlar. Çok ilginç bir hikaye. Şimdi gelelim bu olaydaki ilahi ve sıra dışı 19 etkisine. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o tarihteki solar ark haritası. Arkadaşlar solar ark güneşi 19 derece kova, ayı 19 derece koç. Bakın solar ark haritalar arkadaşlar. Kişinin şeyine göre bu değişir. Yaklaşık olarak 1 derece ilerler. Atatürk'te neymiş bu? 1 derecenin üstünde ilerliyor her sene.
Yani ortalama 1 derece gibi düşünün. Bütün gezegenler, bakın Atatürk'ün güneşi 14 Oğlak'mış. 1 yaşına geldiğinde işte 15 43 Oğlak, öyle düşünün. 2 yaşına geldiğinde 16-43 Oğlak, böyle ilerliyor, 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 ilerliyor. 35 yaşına geliyor, Çanakkale'de savaşıyor ve Çanakkale Savaşı'nda Solar Ark güneşi 19 Kova'da, Solar Ark ayı 19 Koç'ta, 19 tanrısal sayı, mucize, ilahi destek. Bir de arkadaşlar ay halkı, milleti anlatır. Türk milletinin kaderi. Bakın hani diyoruz ya burada ilahi bir bize destek vardı. İşte bu. Sadece şu olay bile Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar ilahi bir destekte olduğunu gösteriyor. Progres tarihi 8 Şubat arkadaşlar. Ölüm ve yeniden doğum. Anka kuşu. Bu olay tam bir anka kuşudur arkadaşlar. Bakın Solar Ark yılı 35 yine 8 sayısı. Yine ölüm ve yeniden doğum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu olayda tam bir anka kuşunun doğuşudur arkadaşlar. 10 Ağustos 1915. Sadece Atatürk'ün hayatı değil, Türk milletinin kaderi de değişmiştir. Bakın burada en küçük bir abartı yapmıyorum arkadaşlar. Ben zaten şu olayı bir anda inceleme gereği duydum. Peki ne zaman fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi videoyu 26 Ağustos'ta yapıyorum. Dün 25 Ağustos'ta fark ettim. Ya o kadar olay inceliyorum ama bu gözümden kaçmış arkadaşlar. Tesadüf dün fark ettim. Zaten bugün de Türkiye'nin işte o büyük taarruzun başladığı zaman 26 güçlü plütonik etkiler. Evet arkadaşlar burada açıkça bunu görüyoruz. Bir de arkadaşlar sıra dışı olan şu, bakın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu şarapnel parçasının olduğu gün hemen yarım, yani bir gün bile değil, tam gece 00.52'de 11 Ağustos Uranüsyen. Bakın o tarihte 00.52'de bir güneş tutulması oluyor. Hepsi 17 derecede. Güneş, Güney Ay düğümü ve Ay. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat ettiği tarihte, bakın bu olay ne zaman oluyor? 10 Ağustos. Vefat ettiği tarih 10 Kasım. Birinde Güneş, Güney Ay düğümü kavuşumu var. Güneş Aslan'da güçlü. Diğerinde Güneş ve Kuzey Ay düğümü Akrep'te. Bakın biri Güney ay düğümü Aslan'da. Şu anda Kuzey ay düğümü Akrep'te iki olay. Diğerinde Atatürk maalesef vefat ediyor. Ama Akrep Burcu ölümle ilgili, Akrep Burcu zaten kendisi de ölümle alakalı. 17 sayısı yine ölümle ilgili konular, ancak ölümsüzlük. Tabii bunun başka bir ifadesi daha var, ben biliyorum. 17 sayısı ve Akrep Burcu dönüşümle alakalı. Yani Atatürk zaten çok üst bir ruh, daha da ruhsal seviyede şey yapıyor. Çünkü çok büyük bir görevi başardı. İşte o yüzden Akrep Burcu'nda Güneş ve Kuzey Ay düğümü 17 derecedeyken vefat etti. Burada büyük bir ruhsal dönüşüm geçiriyor. Hatırlar mısınız size Akrep Burcu Plüto 8. ev videosunda onu anlatmaya çalıştım. Ruhun dönüşümü. Zaten çok üst bir ruhtu, daha da farklı bir şey. O yüzden bu tarihte vefat etti arkadaşlar. Hem Atatürk'ün vefat tarihi hem de mucizevi şekilde kurtuluş tarihinin 10 sayılar olması ve burada ay düğümlerinin 17 derece olması, güneşin birinde aslanda birinde akrepte olması tesadüf değil arkadaşlar. Evet, bugün de arkadaşlar böyle bir video yapmayı düşündüm. Çünkü Büyük Taarruz dönemi ve bu dönemde de böyle bir videonun iyi olacağını düşündüm. 19 sayısı gerçekten de mucizevi bir sayı arkadaşlar. Kitapta 3 hikaye var. Birisi bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bugünkü anlattığım 19 sayısı gerçek anlamda ölüme yakın deneyimlerle ilgili olaylarda sıra dışı etkiler gösteriyor. Hani mucize diyoruz ya, evet, inanılmaz. Arkadaşlar bir sonraki videoyu Bayesian yat olayını inceleyeceğiz. Sayılar dehşet. O videoyu izlemenizi öneririm. Biliyorum bazı videolar insanlar çok ilgi çekmiyor. Bana da hep şeyi soruyorlar. Ya şu sayılar hep anlatın anlatın. Ama belirli videolar kimse izlemediğini görüyorum. Şeytan ayrıntıda gizlidir arkadaşlar. O önemsemediğiniz videoları bazılarını bir göz atın. Ne bilgiler var. Ha, bu tabii ki sizin tercihiniz. Ben sizin özgür iradenize karışamam. Ama Bayesian yat olayı dehşet bir olay değerli dostlar. Dehşet. Sayılar inanılmaz. O olayı bir incelemenizi tavsiye ederim. Ve olayın arkasında o güçlerin nasıl bir olay olduğunu astrolojik haritalar net olarak gösteriyor. Bugünkü videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.